Anadolu Ekspresi'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hikmet Pınarbaş'la birlikte bugün iki tane takımı değerlendireceğiz sizler için. Dünya Kupası arasında bu iki takımdan biri Kayserispor, diğeri ise Antalyaspor. Kayserispor'u hep burada konuştuk ama Antalyaspor'u da birazcık değerlendirmek istedik. Bu Dünya Kupası arası onlara nasıl yarayacak diye. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Niye Kayserispor, niye Antalyaspor? Ellerindeki mevcut kadrodan alabilecekleri en yüksek verimi aldığını düşündüğüm hocalardan bir tanesi Çağdaş Atan olduğu için Kayserispor. Antalyaspor neden derseniz, Antalyaspor'un kadrosunda, büyüklerin kadrosunda düşünülmeyen, hatta rotasyonlarda olmasının dahi çok fazla olası görülmeyen oyuncularla oynadığı oyun artı spektaküler Trabzonspor galibiyeti ve arkasından yaşadıkları düşüş süreci. Bu yüzden Kayserispor ve Antalyaspor'u konuşmak istedik.
O zaman Kayserispor'la başlamak istiyorum. Ligin şu an altıncı sırasındalar. Çağdaş Atan'ın öğrencileri. Onları sık sık konuştuk aslında ama hedefleri ve şu an bulundukları nokta arasında bir tutarlılık var mı? Yoksa daha farklı bir sırayı mı hedefliyorlardı? Bence iyiler altıncı sırada.
Şimdi bence ekonomik durumlarını göz önünde bulundurursak, ekonomik durumlarına göre çok iyi durumdalar. Sezon başında böyle bir giriş beklediklerini düşünmüyorum açıkçası. Çağdaş Hoca hep iddialı bir hocadır. Fakat şimdi ellerindeki oyuncuları tek tek değerlendirdiğimizde ligdeki bütün takımların kendine uygun görüp de alabileceği türevde oyuncular var. Fakat bunların hepsinden doğru kurgu oluşturup tehdit üreten bir takım yaratmak Çağdaş Hoca'nın bireysel becerisi. Yani bireysel derken takım, ekip arkadaşlarıyla birlikte becerisidir. Kayserispor'un oyun anlayışını değerlendirmek benim açımdan çok keyifli. Neden? Oyuncuların bir takım içerisindeki rolleri var. Bir de ekstra bireysel performans görevleri var. Mesela Mensah sıfır sıfırda başka bir oyun oynuyor, bir sıfırda başka bir oyun oynuyor. Herkesi parça parça değerlendirdiğin zaman herkesin artı bir görevinin daha olduğunu, fakat normal şartlar altında işte bu birinci dereceden sorumlu olmadıklarını görebiliyorsun. Fenerbahçe maçı hariç Kayserispor'un galibiyetlerle, mağlubiyetlerle hepsi dahil oynadığı bütün oyunların ben maçlara özel tek tek yapılmış kurguların ürünü olduğunu düşünüyorum. E, talihsiz goller yiyip de kaybettikleri maçlar da var. İstedikleri pozisyonu bulup gole çeviremedikleri, bekledikleri sonuçları alamadıkları maçlar da var. Ama Kayserispor takım olarak ve teknik direktör olarak bence ligin en başarılı takımlarından birisi. Ligin ilk yarıda en fazla gol atan üçüncü takımı. Şimdi birinci Fenerbahçe, ikinci Beşiktaş, üçüncü Kayserispor. Bir devre açısından bakarsak. En fazla faul yapılan ikinci takımı. Şimdi bu ikisini izah etmeye çalışalım. Kayserispor'u karşı çıkan takım önce Kayseri'nin ne oynadığını anlamaya çalışıp ona göre evrilmeye çalışmak durumunda kaldığını nispeten gösteriyor olabilir bu ilk yarıda atılan gol sayıları. En fazla faul yapılan takım olmasının, ikinci takım olmasının sebepleri de doğru pas örgüsüyle, doğru kurguyla, doğru oyuncuyu topla buluşturup rakibi gafil avladığı için rakibin yapabileceği tek şey faul oluyor onu durdurmak. İşte Mensah'ın topla çıkışları, Cardozo'nun terse attığı çapraz koşular, Onur Bulut'la Ramazan ya da oynadığında Gökhan'la kurdukları kombinasyonlarla rakibi hep ikiye bir yakalamaları, rakibi faul yapmaya sevk eden aslında Kayserispor'un doğru çıkış kurgusu diyebiliriz. Bu noktada bence önemli.
Geri kazanılan toplarda sıkıntı yaşamasaydı Kayserispor, iddia ediyorum ilk dördün içerisinde olabilirdi.
Tabii ki ya belirli noktalarda eksik yönler vardır ama zaten mükemmel bir şey de olamaz. Dediğimiz gibi bir ekonomik sıkıntı var takımda zaten. Başkanın açıklamaları ve transfer tahtasının da kapalı olmasından dolayı eldekiyle maksimum verimi alan bir Çağdaş Atan var. Bundan sonrası için Çağdaş Hoca'nın oyununda ekleme yapmasını beklediğin şeyler var mı?
Şimdi geçen sene Hikmet Hoca'nın çok başarılı bir turnuva takımı yarattığını gördük Kayserispor projesinde. Hikmet Hoca'nın bıraktığı turnuva takımını uzun vadeli bir projeye yaymaya çalışma anlamında Çağdaş Atan çok doğru bir tercih oldu. Şimdi Hikmet Hoca rakiplere ekstra çalışıp onların artılarını eksilerini değerlendirip ona göre farklı bir kurgu oluşturup her seferinde de onları bu kurguyla vuran bir adam. Turnuva anlamında çok başarılı bir hoca. Ben e, Twitter'da bir flot yazmıştım. Hocaların işte teknik özelliklerini anlatırken karakteristik yapılarının neye uygun olduğunu yazan, yazdığım bir flottu bu. Burada Hikmet Hoca'yı mesela turnuva hocası kapsamında değerlendirmiştim. Çağdaş Hoca da lig hocası. Hani turnuvada başarısız olur anlamında söylemiyorum bunu. Daha daha uzun bir vadede alternatifli plan üretme anlamında daha yaratıcı, kreatif bir zekaya sahip olduğunu düşünüyorum ve çok çalışkan bir hoca aynı zamanda.
Lige daha uygun.
Kayserispor'un sıkıntı yaşadığı noktaları minimize edeceği bir Dünya Kupası sürecinden geçiyoruz bence. Kemen başka bir profilde kullanılıyor bu sene. İşte Mensah iyi özelliklerini daha iyi noktaya taşımış durumda. En azından savunmada alan kapatmaya çalışıyor. Şimdi bu oyuncularla topu geri kazanma problemi Kayserispor'un devam edecektir muhtemelen. Fakat kurgusal yerleşimde bu defoyu minimum seviyede ortaya çıkartacak bir yapı oluşturacak Çağdaş Hoca. Hani ekstra ikili mücadeleye girmek yerine daha doğru alan kapatıp daha doğru karşılamaya çalışacak. Kayserispor'un defansif orta sahada problemi var. Ali Karimi oyunun yapıcı tarafında çok etkili. Campagnaro da yapıcı tarafında tesirli olan fakat bozucu özellikleri olmayan bir oyuncu. Sol stoperde sıkıntıları var. Sol stoperdeki sıkıntılarını ve defansif orta sahadaki sıkıntılarını çözerse şayet Kayserispor'un hedefi Avrupa kupalarına katılmak olacaktır. İlk dört çok iddialı olabilir şu anda mevcut içinde bulundukları durum. Çünkü ekonomi her ne kadar bahsetmesek de konuşmasak da oyuncular açısından çok önem teşkil ediyor.
Kesinlikle.
Şimdi
Gidecek oyuncular da olabilir. Belki de bu transfer sürecinde belki de takımdan ayrılması beklenen oyuncular olabilir.
umarım bu problemler yaşanmaz. Kayserispor'un elinden tutacak, destek olacak bir yönetim devreye girer. Berna Gözbaşı elinden geldiği kadar maksimum seviyede hizmet ettiğini söylüyor. İşte Kayserispor'da yönetim değişikliği olacaksa bu istikrarlı yapının bozulmamasını sağlayacak bir ekonomik finansmanla gelmesi lazım.
Kesinlikle.
Bu çok önemli. Ligde şampiyonluk adayları haricinde alt ligler dahil. Paraları doğru ödenen takımların başarılı olması adına önlerinde çok fazla engel yok. Ekonomi bu noktada çok önemli bence. Rakibe uyguladıkları stratejileri ufaktan değerlendirirsek Kayserispor dakika başına on beş nokta dört Pas yapıyor. Yani ligin en fazla dakika başına pas yapan takımlarının içerisinde o skalada yer alıyor. Kayserispor hep kontratak takımıymış gibi bir algı var fakat Kayserispor topa hakimiyet noktasında da kontratak takımı denilen takımlardan daha yüksek seviyede. Topa hakimiyette başarılılar, hücum çıkış kurgularında başarılılar. Sol kanadını ikinci santrfor olarak kullanan ve bunu istikrarlı olarak sürdüren bir takım, bunun tesadüf olmadığının ispatıdır bu. Cardozo'yu santrforun sağ tarafında görüyoruz. Yani direkt çapraz yerleşim. Karol ligin en fazla pas yapan bek oyuncularından bir tanesi. Ki Karol'ü mesela takımlara iki sene önce bedava önerseydiniz, işte alın böyle bir oyuncu var deseydiniz talibi çıkar mıydı bilmiyorum şimdi.
Çok tercih edilmezdi.
Tek tek sayarsak birçok oyuncu böyle. Mensah gitti Beşiktaş'a, başarısız oldu, geri geldi. Kemer'in adını bilen yoktu.
Yok.
Onur Bulut bugün milli takımın beki olma yolunda ilerliyor ki bek rotasyonu çok sağlam aslında sağ tarafta. İşte Mert Müldür. Çok bek sayılmasa da Kaan Ayhan vesaire.
Ama yine de başarılı.
Ama Onur Bulut onların en ciddi tehdit unsuru olan oyuncu. Ön tarafta oynayan Ramazan Civelek'i de hangi takıma teklif etseniz alır, banko oynatır bilmiyorum. Fakat Kayserispor'da inanılmaz fark yaratıyor ve özellikle büyük maçlarda.
Zaten oyuncuların bir bütün oluşturması çok önemli burada. Özellikle dışarıdan bir takviye alamadığınız dönemlerde içeriden bu eksiği kapatmak Kayserispor'un da tam aranan kanı bulması aslında kendi içerisindeki oyuncular.
Bu noktada Hikmet Hoca içeriden transfer yaptı.
Kesinlikle.
Onur'la Ramazan ikilisini oturtturdu. Burada otoban oluşturdu Kayserispor'un sağ tarafında.
Burada Hikmet Karaman da demişken bir küçük parantez açmak istiyorum. Önümüzdeki günlerde Hikmet Karaman'ı Gol Var mı ekranlarında görebilirsiniz. Umarım sizler de bu programdan keyif alırsınız diyelim ve Antalyaspor'a geçeyim mi?
Tabii geçebiliriz.
Antalyaspor aslında lige iyi başlamıştı. Ta ki Trabzonspor maçında beş gol atmasının ardından bir düşüş sürecine girmişti. Senin de tabirine düşüş trendine girmişti. Burada e, Antalyaspor'a neler oldu? Antalyaspor'un oyun yapısında bir değişiklik oldu. Belli zaten, yani altı maçta sadece bir puan aldı.
Hı hı.
E, bu süreçten sana top atmak istiyorum.
Şimdi Nuri Hoca ligin radikal türevde hocalarından bir tanesi. Birçok yaptığı atılımları işte haberlerde okuyoruz. İşte uyku koçundan takımın işte bireysel performans kadrosuna kadar ne takviyelerde bulunduğunu görüyoruz. Reformist bir teknik adam en başta. Trabzonspor karşısında ben galibiyet bekliyordum Antalyaspor'dan. Fakat böyle bir galibiyet beklemiyordum. Yani bu çok beklenmeyen bir galibiyet oldu benim açımdan. Bu sezon beni şaşırtan iki tane olağan dışı maç var. Birisi Antalyaspor, Trabzonspor, diğeri Trabzonspor, Monaco. Hani bunu da öz eleştiri olarak yapmış olalım. Antalyaspor'un sıkıntı yaşamasının sebeplerinden bir tanesi maçın içerisindeki verimli zaman dilimlerinin oyuncularının fiziksel olarak düşüş trendine girdiği noktalara tekabül etmesi. Antalyaspor'un en iyi topu oynadığı zaman kesiti ilk yarının son on beş dakikası ve ikinci yarının son on beş dakikası. Şimdi maçın yarım saatlik bir zaman diliminde Antalyaspor maksimum performans gösteriyor. İşte buna şey diyebilirsiniz. Hani takım içerisindeki kurgunun değişikliği, sonradan giren oyuncuların etkisi, işte oyuncuların yerlerinin değiştirilmesinin katkısı vesaire. Fakat şimdi ilk başta başladığınızda Galatasaray maçı örnek, maçın başında bir gol yerseniz ya da maçın başında baskın bir rakiple karşılaşırsanız onların baskısını kırmaya harcadığınız efor sizin verimli zaman diliminizden gidiyor.
Oyuncuları tek tek bireysel olarak incelediğimizde otuz beş yaşında oyuncu da var. Fiziksel olarak geçtiğimiz seneye kadar kimsenin talip olamayacağı türevde oyuncuların banko oynadığı da bir takım olduğunu da değerlendirmek lazım.
Geliş.
Bek oyuncusu olarak oynayan oyuncu sol açık tandanslı bir oyuncu. Bunu da denkleme dahil etmek lazım. Ve takımın temel eksiği olan şey driplingle rakip sahaya geçilmesi mesela. Bu noktada bu işleri yapacak oyuncuların dalgalı performans süreçlerinden geçmesi. Mesela Gaşa şimdiye kadar kendisinden beklenen beklenti anlamında çok yüksek bir kere. Çünkü takımın Antalyaspor'un mensahı olması gereken oyuncu. Mensah nasıl top, topla alan kat ediyor? Gaşa'dan da beklenti bu. Şimdi bu beklentileri gidip de sağ bekin üstüne yıktığınız zaman ya da sol bekin üstüne yıktığınız zaman oyun kurgusunda çeşitli noktalarda sekteye uğramak durumunda kalıyorsunuz. Rakipler de bunları doğru değerlendirirse sizin hücum silahlarınızı minimize etmiş oluyor. Şimdi burada Haji Wright'la Luiz Adriano haricinde rakibi tehdit edebilecek ciddi oranda tedirginlik yaratacak oyuncu kimdir? İşte Gaşa denilebilir. Gaşa burada düştüğü zaman diğer iki oyuncu da otomatikman düşüyor. Burada belirleyici unsur Fernando'nun takımı yönetsel performansını ne seviyede göstereceği. Fernando bazı maçların ana aktörü olurken bazı maçlarda akşam olsa da eve gitsek modunda oynadığı dönemlerde oluyor.
Oyuncuların da mental seviyesi farklılık gösteriyor. Hele böyle düşüşlerin olduğu altı haftalık gibi
Ya bunu da çok normal kabul edebiliriz çünkü Fernando oynadığı süre zarfında Avrupa futboluna kendisini tanıttığı zaman diliminde prime oyuncular arasında gösterilen aday anlamında bir oyuncuydu. Çok farklı bir kariyer süreci geçirdi Fernando ve zaten bugün Antalyaspor'da olmasının sebeplerinden bir tanesi de doğru kariyer yönetiminin olmaması. Bu Antalyaspor'u küçümsemek anlamında değil. Yani Fernando bugün Valencia'nın defansif orta sahası da olabilirdi. Sevilla'da oynuyor da olabilirdi, adaşı gibi. Şimdi bu kadar farklı, bu kadar birbiriyle alakasız iniş çıkışları benzer süreçlere denk gelen oyuncularla oynadığınız zaman teknik direktör ne kadar maksimum performans gösterirse göstersin, rakip analiziniz ne kadar başarılı olursa olsun, Gaşa topla alan kat etmesi gereken noktada top kaptırırsa Kudryashov'la Veysel ya da Ömer Toprak'ın ağırlığından istifade edilir. Şimdi Nuri Hoca bu noktada sıkıntılar yaşadı ve bu sıkıntıları üst üste yaşadı. Ben bu süreci bunlara bağlıyorum açıkçası. Yani bir teknik direktör performansının zikzak trendinden ziyade oyuncu performanslarının birkaç kişi birden düşüşe geçmesinden kaynaklı.
düşüşte olması.
Peki yükseliş trendini neye bağlıyoruz? Yükseliş trendi Trabzonspor maçından sonraki o inişten sonra Antalyaspor'un istatistiklerini incelediğimde hücum yönlerini daha dengeli kurgulamaya başladıklarını gördüm. Daha fazla işte sol taraftan driplingli top taşıyarak gitmeye çalışan bir takımken şimdi yirmi iki, yirmi bir, yirmi bir sol kanat, merkez, sağ kanat olarak eşit sayılabilecek bir şekilde yaydıklarını görüyoruz. Şimdi bu üç taraflı tehdit çok kolay karşılanabilir bir oyun biçimi değil. Kayserispor'dan bahsederken ne dedik mesela? Sağ tarafı otoban, sol tarafı da sadece istasyon. Sol taraftaki oyuncuyu ön alanda takip ederseniz şayet, ki o da defans kurgusunu bozacak türevde bir oyuncu ama doğru noktada onu karşılarsanız mesela Kayserispor'un tek kanadını eksiltmiş, tehdidi ikiye düşürmüş olursunuz. Antalyaspor'da bu durum üçlü. Artı Haji Wright artık ne kadar daha anlatmamız gerekiyor bilmiyorum ama Süper Lig'de benim gördüğüm Rakip stoperlere odaklı oyunda en başarılı santrforlardan bir tanesi. Bir iki tane örnek vereyim. Arkasında da kurt bir oyuncuyla oynuyor. İşte Shakhtar tedrisatından yetişmiş iki oyuncuyla oynuyor. Aynı zamanda Antalyaspor. Bu büyük de avantaj aynı zamanda. Shakhtar'ın yıldız adayı kadrosunun içerisindeki en önemli iki yapı taşıydı.
Daha da genç bir oyuncu olduğu için gelişime de açık zaten. Öğreniyor da, uyguluyor da.
Nuri Hoca gibi bir şansı var. Fiziksel olarak çok kötü durumdaydı mesela.
Kesinlikle.
Geçen seneyi herkes hatırlar. Geçen seneki Haji Wright performansına bakıyorsunuz. Bu seneki inanılmaz sürpriz ama zaten bu adamda potansiyel vardı. Nuri Hoca bunun performansını bir noktadan bir noktaya getirdi ve doğru noktada kullanmayı öğrendi diyelim. Hani saygısızlık olmasın ama Haji Wright'tan hangi şekilde rakip savunmalara nasıl zafiyet yaratmasını sağlayabilirimi öğrendi Nuri Hoca. Ve bunu da çok başarılı bir şekilde kullanıyor. Kendisine geri dönüş sağlayan da bir oyuncu aynı zamanda. Hücumda ikili mücadele seviyesini arttırırsa Antalyaspor, bu futbolcuların düşüş trendlerini birazcık stabilize ederse ben şu anda bulunduğu noktadan çok daha yukarıda rahatlıkla bulunabileceğini düşünüyorum ve elindeki kadroya göre bunu yapabilmek her yiğidin harcı değildir bence.
O zaman Anadolu Ekspresi'nin de yavaş yavaş sonuna geldik. Sizler de yorumlarda istediğiniz takımı belirtebilirsiniz. Bir sonraki hafta yorumlardaki takımlardan birini de analiz edebiliriz. Teşekkür ederim, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki Anadolu Ekspresi'nde görüşmek üzere.